Tövbe estağfurullah. Kim bu saatte ayol?
Ben bakarım, ben bakarım.
Aa.
Türkan sabah şeriflerin...
Amca babamı çağırır mısın?
Ha, akşam çıkan rüzgar fırtınaya döndü demek.
Amca babamı çağır, mutfakta bekliyorum.
Bir sakin mi olsak?
Hala ne oluyor ya? Kim gelmiş?
Türkan. Biz seninle konuşmak istiyorum mutfakta.
Ay niye mutfakta, çıksın yukarı?
Abla, ateşe benzin döküyorsun ya.
Tamam tamam ben giderim ya.
Abi lütfen ne olur kavga etmeden ama.
Yok ne kavgası?
Sadık Bey, giyin şunu lütfen. Sabaha kadar öksürdünüz, hasta olacaksınız.
Ha yok. Teşekkür ederim. Merak etmeyin tamam.
Vallahi Cevriye çok haklı. Olaysız bir günümüz yok ya.
Ya acaba ben de mi inseydim?
Yok abla yok sakın. Türkan zaten barut gibi. Hiç karışma.
Dönüş!
Türkan. Hayrola kızım ne oldu sabah sabah?
Sana sormalı baba.
Çocuklar hadi bize biraz müsaade edin.
Yo yo onlar da kalsınlar. Neler konuştuğumuzu duysun onlar da.
Ha. Ablanıza müjdeyi vermişsiniz demek ya.
Ailemizi ilgilendiren bir konu baba. O yüzden olabilir mi acaba?
Ben sizin ailenizle ilgili konuşamıyorum sizinle. Ama siz gelip babanıza saygısızca isyan edebiliyorsunuz.
İsyan ettirme o zaman baba.
Ha bir de saygısızca üste çıkıyorsun öyle mi? Sabahın köründe gelip bütün ev ahalisini ayağa kaldırmayı biliyorsun.
Geleceğim. Çünkü burası benim de evim. Eğer gelmemden rahatsız olanlar varsa kendileri çıkıp gidebilirler. Bu iş devam ettiği sürece de her sabah gelip kapınızı çalarım.
Çalamazsın efendim. Bu şekilde çalamazsın. Kızım da olsan, annenizin de evi olsa gelip buraya bu şekilde davranamazsın. Buna hakkın yok.
Var baba. Senin de o kadın yüzünden bizi karşına almaya hakkın yok.
Siz var ya siz, siz iyice çizmeyi aştınız.
Ne yaptık Aşıp'ta? Sen yaptıklarına dönüp bir bakmak ister misin?
Ne diyorsunuz ya? Siz kimsiniz de benden hesap soruyorsunuz?
Biz senin çocuklarınız. Evet bu evden gitmiş olabiliriz. Annemiz ölmüş olabilir. Ama bizim söz hakkımızı elimizden alamazsın.
Söz hakkı değil bu. Bu saygısızlık, bu babaya karşı yapılan bir saygısızlık. Kardeşlerini ardına alıp karşıma dikilip bana bu şekilde saygısızca konuşamazsın. Ya saygı göstereceksin.
Ya da, ya da ne? O kadın için bizi mi sileceksin? Evden mi kovacaksın bizi?
Bana saygısızlık yapmanıza izin veremem. Kapı orada.
Sen bana kapıyı gösteremezsin. Bu evde benim de hakkım var.
Somer bizzat üçte bir hissesini aldı bu evin, hatırlatırım. Ve annemden dolayı da kızlarının da hakkı var bu evde. Nesrin öğretmenin yasal varisi olarak.
Ne demek oluyor bu şimdi? Sen beni evimden atmakla mı tehdit ediyorsun şimdi?
Ben o kadınla aynı çatı altında yaşayamayacağımızı söylüyorum. Ama sen nasıl anlamak istiyorsan öyle anla baba. El alemin kadınını bu eve getirip yuvayı dağıtmayı göze alıyorsan ben de bu evi sizin başınıza yıkmayı bilirim.
Bak dediğim çıkıyor.
Vallahi ben ablamla aynı fikirdeyim yani. Madem babam kararından dönmüyor, dağıtalım bu evi yani. Satalım, herkes payını düşeni alsın.
Yani benim o kadarına hakkım yok. Sizin anne babanız sonuçta. Sizin mirasınız.
O ne demek Dönüş? Senin de hakkın var. Yasal varissin sen.
Ben sizi sadece destekleyebilirim.
Bak ya. Deli deli konuşmayın Allah aşkına. Ev bark dağıtmak da neymiş? Ayrıca o sizin babanız, biraz saygılı olun. Biz de buradayız.
O zaman babam gitsin o kadınla başka evde yaşasın.
Hay aklında bin yaşa Derya ya. Kadının koca çiftliği varmış, oraya giderler.
Orasını bilmiyorum vallahi. Ya giderler ya da Türkan ablam bu evi sattırır.
İnanamıyorum ya, inanamıyorum. Daha ben ölmeden evin derdine düştüler. Yazıklar olsun.
Sadık Bey benim yüzümden. İsterseniz nikahtan sonra çiftliğe yerleşebiliriz. Siz kızlarla daha fazla yüz göz olmazsınız.
Ne münasebet Müjgan Hanım. Ben nasıl böyle bir şey yaparım? Ben iç güveysi miyim? Bu ev benim ya, benim. Bakın, eğer benimle bir hayat kuracaksınız, önünüze koyduğum helal bir tas çorbaya, aile yadigarı bu evde yaşamaya tenezzül etmeyeceksiniz.
Tenezzül meselesi değil Sadık Bey. Kızlarla aranızın açılmasına neden olduğum için kendimi çok suçlu hissediyorum. Siz de çok üzülüyorsunuz.
İsterseniz bu nikahı erteleyebiliriz.
Hah, teşekkürler. Bunlar senin sarmaların mı cidden?
Hı hı. Vallahi sarmaları burası o kadar çok beğendi ki en çok porsiyon isteyen yer burası sağ olsunlar.
Vay be Türkan. Burası bizim ilk buluştuğumuz yerde, hatırlıyor musun? Bugün sen bir mezeci, ben bir taksici olarak oturuyoruz. Tam şu masadaydık. Hatırlıyorsun değil mi?
<laughs> Seni gördüğümde ne kadar zengin bir züppe demiştim.
Züppe mi?
Evet, ilk gördüğümde öyle düşünmüştüm.
<laughs> Bense seni ilk gördüğümde ne kadar güzel bir kız, ne kadar temiz bakıyor demiştim tabii. Benim için işler o zaman biraz karışıktı.
Hiç hatırlatma o günleri, hala nasır içimde.
Hatırlayalım Türkan. Nereden nereye geldiğimizi bilelim ki şu günlerimizin kıymetini daha iyi anlayalım. Sanırım ikimiz de bu masaya annemin ısrarı oturttu. Değil mi?
Israrı derken? Sanki anneniz sizi buraya zorla oturtmuş gibi bir sitemle söylediniz. Eğer öyleyse
Kusura bakmayın. Lafın gelişiydi.
lafın geldiği yer önemlidir Somer Bey. Geldiği yer gideceği yeri gösterir çünkü. Lafın geldiği yer önemlidir Somer Bey. Geldiği yer gideceği yeri gösterir çünkü. Vay be. Eğer başarılı olabilseydik haftaya bugün evlilik yıl dönümümüz.
Hala yıl dönümümüz Türkan. Hatta belki çifte kutlama yaparız. Hı?
Çifte kutlama.
Evet, sen, ben, ee, Sadık babanın evliliği falan.
Somer sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sana bu evlilik olmayacak dedim, izin vermeyeceğim.
Ya Türkan neyin kavgası, neyin inadı bu ya? Altı yıl geçti üstünden, baban yasını tuttu. Sen kendin söyledin babamı hayata döndürmek çok zor oldu diye. Hiç kolay şeyler yaşamadı. Ama hayat bir şekilde devam ediyor. Ya siz babanızı eğer gerçekten seviyorsanız bu yalnızlığı ona reva görmezsiniz.
Yalnız değil. Babam yalnız değil. Biz varız. Kızları var, torunları var, halam var, amcam var.
Aynı şey değil. Siz ona sadece babalığı yakıştırıyorsunuz. İnsan olarak sevmesini, sevilmesini istemiyorsunuz. Bu çok büyük bir haksızlık.
Babam mı görevlendirdi seni?
Hayır tabii ki de. Ben sadece üzülüyorum bu durumunuza. Yani evet siz hepiniz anlayış bekliyorsunuz kız kardeşler olarak. Ama babanızın da anlaşılmaya ihtiyacı var. Bunun için çabalıyorum.
Eğer benim için çabalamak istiyorsan şirketteki eski avukatlarla görüş. Evin mirası için bana yardım etsinler.
Türkan.
Somer, ben ciddiyim. Babam Müjgan'la evlenirse o evi satarım.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.